Tekkeköy'de vatandaşlara sorduk. Milletvekilliği seçimlerinde hangi partiye oy verecekler? İşte yanıtlar. Milletvekilliği seçimlerinde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Tabii ki AK Parti.
Cumhuriyet Halk Partisi.
AK Parti.
Nasip olursa Muharrem İnce.
Milletvekilliğinde de MHP'ye vereceğim.
CHP'ye.
AK Parti.
Bizim partimiz belli ya. AK Parti.
AK Parti.
MHP'ye veriyoruz.
AK Parti.
Parti olarak değil, Millet İttifakı'na vereceğim ben.
Yeniden Refah vereceğim milletvekili seçiminde.
AK Parti'den.
Ben CHP'ye vermek istiyorum.
AK Parti'ye vereceğiz yani.
İyi Parti'den tanıyorum.
Memleket Partisi.
Parti. AK Parti'ye.
Millet İttifakı'na.
Şahsen Millet İttifakı'na vereceğim.
Cumhuriyet Halk Parti.
İyi Parti. Yine AK Parti'nin şeyleri.
AK Parti hepsi benim, komple AK Parti.
İYİ Parti.
AK Parti'ye vereceğim.
AK Parti.
İyi Parti.
CHP.
CHP.
AK Parti'ye.